Bugün size daha birkaç gün önce gerçekleşen ve dünya tarihinin akışını tamamen değiştiren, Hollywood filmlerini gölgede bırakacak o inanılmaz operasyonu tüm detaylarıyla anlatacağım. Başlığımız Operasyon Mutlak Kararlılık. 3 Ocak 2026 sabahı Karakas'ta ne oldu? ABD ordusu Maduro'yu evinden nasıl aldı? Ve işin arkasındaki o karanlık petrol savaşları. Hazırsanız 21. yüzyılın en büyük jeopolitik depremine yakından bakıyoruz. Karakas'ta o gece neler yaşandı? Takvimler 3 Ocak 2026'yı gösteriyordu. Karakas saatiyle gece 02 sularında şehir devasa patlamalarla sarsıldı. Kimse ne olduğunu anlamadı. Ama gökyüzünde Amerikan hayalet dronları çoktan hedefleri kitlemişti. Hedef tek bir isimdi: Nicolás Maduro. ABD'nin Operasyon Mutlak Kararlılık adını verdiği bu baskın öyle sıradan bir harekat değildi. Dünyanın en elit birliği olan Delta Force, CIA ve FBI'nin rehin kurtarma timleriyle birlikte Maduro'nun Fuerte Tiuna'daki konutuna daldı. Dakikalar içinde Maduro ve eşi Flores elleri kelepçeli şekilde bir helikoptere bindirildi. Birkaç saat sonra ise Donald Trump o meşhur paylaşımı yaptı. Maduro gri bir eşofman takımıyla gözleri bağlı şekilde bir Amerikan savaş gemisinde alıkonulmuştu. Peki bu noktaya nasıl gelindi? Her şey 2024'teki o tartışmalı seçimlerle başladı. Maduro kazandığını ilan etti ama sokaklar hırsız var diye inledi. Ardından gelen baskı rejimi, Operasyon Tuntun ile binlerce kişinin tutuklanması derken uluslararası toplum Maduro'dan tamamen koptu. 2025'te ise ABD'de yönetim değişince işler iyice sertleşti. Maduro'nun başına konan ödül 50 milyon dolara çıkarıldı. ABD artık bir devlet başkanıyla değil, New York mahkemelerinde yargılanacak bir narko-terörist ile karşı karşıya olduğunu söylüyordu. ABD Başsavcısı Bondi'nin hazırladığı iddianame tüyler ürpertici. İddiaya göre Maduro, Güneş Karteli adını verdiği bir yapıyla Venezuela ordusunu devasa bir uyuşturucu lojistik merkezine dönüştürmüştü. FARC ve ELN gibi terör örgütleriyle işbirliği yapıp tonlarca kokaini ABD sokaklarına pompalamakla suçlanıyor. Tabi burada bir parantez açalım. Bazı analistler bu uyuşturucu meselesi işin kılıfı, asıl mesele başka diyor. İşte orada işin içine jeopolitik teoriler giriyor.
İşin perde arkasında 3 büyük iddia var. 1. Petrolün kontrolü. Trump'ın petrolün akışını sağlayacağız demesi tesadüf değil. Operasyonun ertesi günü Chevron ve Halliburton gibi petrol devlerinin hisseleri tavan yaptı. Venezuela dünyanın en büyük rezervine sahip ve ABD bu vanayı elinde tutmak istiyor. 2. İçeriden ihanet. En bomba iddia şu. Maduro'nun sağ kolu Rodriguez ABD ile gizli bir anlaşma mı yaptı? İddianamede adının geçmemesi ve Trump'ın onun hakkında yumuşak konuşması Madurosuz bir Madurizmo planının devrede olduğunu düşündürüyor. 3. Türkiye ve Katar sürgünü. Söylenenlere göre operasyondan hemen önce Maduro'ya Türkiye veya Katar'a git, istifa et denmiş. Ama Maduro sonuna kadar savaşacağım diyerek bu teklifi reddetmiş. Şu an Maduro New York'ta bir federal mahkemede. Savunma ekibi o bir devlet başkanı, yargılayamazsınız diyor. ABD ise o meşru bir lider değil, bir suçlu diyor. Hukukçular bu durumu 1989'daki Panama lideri Manuel Noriega'nın yakalanmasına benzetiyor. Görünen o ki bu dava 2027'den önce bitmeyecek ve Maduro ömrünün geri kalanını bir Amerikan hapishanesinde geçirebilir. Bu operasyon sadece Venezuela'yı değil, Rusya ve Çin gibi devletleri de ayağa kaldırdı. Çin bu olayı Tayvan için bir gözdağı olarak okuyor. Rusya ise egemenlik bitti diyor. Sonuç olarak Maduro'nun 13 yıllık iktidarı tek bir gece operasyonuyla bitti. Ama Venezuela şimdi daha büyük bir belirsizliğin içinde. Halkın bir kısmı kurtuluşu kutlarken bir kısmı egemenliğimiz çiğnendi diye sokaklarda. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu bir adalet operasyonu mu yoksa 21. yüzyılın en büyük kaynak gaspı mı? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.